Üzmeye ne de anamı babamı ailemi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Sevdiklerimi üzmeye hiç kimsenin hakkı yok. Bana iftira atarak bunu hiç kimse hak etmiyor. Hiçbir şekilde yapamaz. Hukuk önünde de bunun hesabını soracağım ben. Kariyerimin bitme noktasına gelmiş olsa dahi ben bunu bu ekrandan söylemeden bu programı bitiremezdim. beş on dakikadan beridir yapılan olmaz bu kadar da. Tüm yorumcularımızdan özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah kardeşim.
Ama bu kadar da olmaz. Buyurun ispata davet ediyorum size. Müsaadenizle programı da bitirmek istiyorum. Özür diliyorum tüm izleyicilerimizden ama en ufak bir şekilde benim duygularıma, birazcık duygularıma, birazcık bana inanmanızı ve hangi psikolojide bu konuşmayı yaptığımı lütfen empati yaparak değerlendirmenizi sizlerden istirham ediyorum.
Ulan bir reklam atsak ya.
Bu ekranlarda bu zamana kadar hiç böyle bir konuşma yapmadım ama böyle bir iftira karşısında insanların benimle ilgili böyle bir şey düşünmesini, arzu etmesini hiçbir zaman istemem. Bu bakımdan özür diliyorum sizlerden ama bu konuşmayı bir kez daha söylüyorum. Meslek kariyerim sona erecek olsa dahi ben yaptım. Çünkü benim alnım açık. Özetle beraber vedamızı yapalım. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Haftayı bitirdik değerli izleyiciler. Stadyumda biraz